Merhaba, bu kanalda gündeme dair tarafsız haberler yayınlıyorum. Siz de abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Sözlerime aziz kardeşim Serrac'ı Ankara'da misafir memnuniyeti ifade ederek başlamak istiyorum. Bir kez de sizlerin huzurunda kendisine ve heyetine ülkemize hoş geldiniz diyorum. Koronavirüs salgınıyla mücadelemizi başarıyla sürdürdüğümüz bir dönemde gerçekleşen bu ziyaret, Türkiye-Libya arasındaki dayanışmanın gücünü bir kez daha göstermiştir. Geçmişte asırlar boyunca birlikte aynı çatı altında kardeşçe yaşadığımız Libya ile 100 yıllık ayrılığın hasretiyle çok sağlam ilişkiler geliştiriyoruz. Son dönemdeki varlık yokluk mücadelesinde Libya'ya en büyük desteği veren ülke Türkiye olmuştur. Libyalı kardeşlerimizle dayanışmamızı koronavirüs salgını sürecinde de devam ettirdik. Darbeci Hafter'in sivilleri, hastaneleri, sağlık altyapısını hedef alan kalleş saldırılarına rağmen Milli Mutabakat Hükümeti salgın konusunda gerekli tedbirleri aldı. Nisan ve Mayıs aylarında gönderdiğimiz çeşitli tıbbi ve koruyucu malzemelerle Libya'yı bu zor günlerde yalnız bırakmadık. Bundan sonra da kardeşlik hukukumuzun gereğini yapmayı sürdüreceğiz. Amacımız dost ve kardeş Libya halkının tamamının yeniden aynı idealler ve siyasi birlik etrafında toplanmasına katkı sağlamaktır. Değerli basın mensupları, Sayın Serrac'la Libyalı kardeşlerimizin barış, emniyet ve refahına katkı yapacak verimli bir görüşme gerçekleştirdik. Türkiye'nin önceliği bir an önce Libya'nın istikrara kavuşmasıdır. Mevcut krizin başından bu yana her vesileyle söylediğimiz gibi çözüm ancak Birleşmiş Milletler himayesinde ve Libyalıların öncülüğünde yürütülecek bir siyasi süreçle tesis edilebilir. Sayın Serrac ve hükümeti darbeci Hafter ve çetelerinin işledikleri insanlık ve savaş suçlarına rağmen bu konuda her zaman müsbet bir tutum takınmıştır. Altını çizerek söylüyorum. Darbeci Hafter ifadesini kullanıyorum. Bunu boşuna kullanmıyorum.
Hafter yakın zamanda Libya siyasi anlaşmasını reddedip ülke yönetimini üstlendiğini açıklayarak gerçek yüzünü bir kez daha göstermiştir. Tabii Hafter'i bir kenara koymak mümkün değil gibi bir anlayışla yaklaşım gösteren ne yazık ki devlet başkanları veya devlet temsilcileri de var. Onlara tekrar hatırlatıyoruz. Hiçbir zaman Libya halkının sorunlarıyla ilgilenmeyen ve Libya'nın geleceğini sürekli tehdit altında tutan bir kişinin bu konuda masaya oturacak bir temsili kabiliyeti de olamaz. Bu kişi ve ona askeri, mali, siyasi destek sağlayanlar barışın önündeki en büyük engeldir. Darbeci Hafter'i destekleyerek Libya'yı kan ve gözyaşına boğanları elbette tarih yargılayacaktır. Meşru müdafaa hakkını kullanan Milli Mutabakat Hükümeti'nin son dönemde kazandığı başarıları ise biz de takdirle takip ediyoruz. Biraz önce yaptığımız görüşmede Libyalıların günlük hayatını olumsuz etkileyen ablukanın kaldırılmasının gerekliliğini de ele aldık. Petrol ihracatının sürmesi ve ülkenin ekonomik, mali kurumlarına dışarıdan yapılan müdahalelerin sona erdirilmesi konusunda Sayın Sarraç'la hemfikiriz. Darbeci Hafter'in Libya halkının hakkı olan petrolü daha fazla silah almak ve lejyoner toplamak için kaçak yollardan satma girişimlerini de yakından izliyoruz. Bunun engellenmesi için uluslararası ve bölgesel tüm aktörlere gereken adımları atmaları yönünde çağrımızı tekrarlıyoruz. Libya'nın ve tüm Libyalıların refahı için kullanılması gereken petrolün darbeciler tarafından hukuk dışı yollarla satışına izin verilmemelidir. Yine bugün Sayın Serrac ile deniz yetki alanlarının sınırlandırılmasına dair imzaladığımız mutabakat muhtırası temelinde yeni işbirlikleri geliştirmeyi de kararlaştırdık. Bu çerçevede Doğu Akdeniz'deki doğal zenginliklerden faydalanmak üzere arama ve sondaj dahil işbirliğimizi ilerletmeyi hedefliyoruz. Ayrıca Libya topraklarındaki işbirliğimizi veya işbirliği alanlarımızı da genişletme hususunda görüş birliğine vardık.
Değerli basın mensupları, Türkiye hakkın ve haklının yanında olmayı sürdürecektir. Libya'nın istikrara kavuşması, bu ülkenin komşuları ve Avrupa başta olmak üzere tüm bölgenin faydasınadır. Libyalı kardeşlerimizi asla darbecilerin ve lejyonerlerin insafına bırakmayacağız. Libya'nın meşru hükümetine ve kurumlarına verdiğimiz destek artarak devam edecektir. Berlin sürecinden NATO'ya kadar Libya'daki sorunun meşruiyet ve hakkaniyet temelinde çözümü için yürütülen tüm uluslararası platformlarda Sayın Serrac'la birlikte hareket edeceğiz. Bu vesileyle aziz kardeşim Sayın Serrac'a ilişkilerimizin daha da güçlendirilmesi yönünde sergilediği güçlü irade için teşekkür ediyorum. Toplantımızın ve yaptığımız istişarelerin hayırlara vesile olmasını diliyorum.
شكرا أخي وصديقي فخامة الرئيس.
Çok teşekkür ederim değerli kardeşim ve dostum Cumhurbaşkanı.
لقد سعدت اليوم بلقاء فخامة الرئيس وأخي رجب طيب أردوغان، حيث أجرينا محادثات مهمة ومثمرة ناقشنا فيها مستجدات الوضع السياسي والعسكري في ليبيا والمنطقة، كما بحثنا سبل تنمية وتطوير العلاقات الثنائية بين البلدين الشقيقين.
Bugün çok değerli dostum ve kardeşim Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte olma fırsatı yakaladım. Kendisiyle çok önemli konuları ele aldık. Siyasi, askeri bağlamda Libya'da ve bölgedeki gelişmeleri ele aldık. Aynı bağlamda ikili ilişkilerimizin geliştirilmesiyle ilgili konulara değindik.
في هذا الإطار أعربنا لفخامة الرئيس عن شكرنا وامتناننا لموقف تركيا التاريخي والشجاع ووقوفها إلى جانب ليبيا وشعبها خلال أزمتها الراهنة، دفاعا عن الشرعية وضد الانقلابيين والمجرمين دعاة حكم الاستبداد والعسكري.
Bu bağlamda Sayın Cumhurbaşkanı'na Türkiye'nin tarihi ve cesur tutumundan dolayı özellikle teşekkürlerimizi ilettik. Bu kriz sürecinde hem Libya hem de Libya halkının yanında yer almalarından dolayı minnettarlığımızı ifade ettik. Bizler her zaman için askerin despotizm tavrına karşı sert tutumumuz olmuştur ve siz de bizden dolayı yanımızda yer aldınız.
هذا الموقف التاريخي جاء في وقت كان الجميع يقف موقف المتفرج حيال الاعتداءات والانتهاكات ضد الليبيين. فشكرا لكم وللشعب التركي.
Bundan dolayı sizlere ve Türk halkına teşekkür etmek istiyorum.
وبهذه المناسبة وفي هذا اليوم المبارك، وبعد أكثر من عام منذ بدأ الاعتداء السافر الغادر علينا من قبل الميليشيات المرتزقة الإرهابيين ومن يدعمهم، نزف لكم خبر تحرير مدينة طرابلس العاصمة وضواحيها بالكامل منذ ساعات، في ملحمة تاريخية سطرها أبطالنا من الجيش الوطني الليبي وقواته المساندة.
Bu bağlamda bugün bu güzel günde bize karşı lejyonerler tarafından ve onları destekleyenler tarafından başlayan bu saldırılardan sonra birkaç saat öncesinde büyük bir başarıyı elde etmiş olduk ve Trablus ve çevresini tamamıyla özgürleştirmeyi sağladık.
إن هذا النصر اليوم هو نصر لنا جميعا، نصر الحق على الباطل.
Aslında bu başarı, bu zafer hepimizin zaferidir.
بهذه المناسبة نترحم على شهدائنا ومن فقدناهم، وندعو الله بالشفاء لجرحانا.
Hakkın batılı olan zaferidir. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralarımıza da Cenab-ı Allah'tan şifa diliyoruz.
لقد أكدنا لفخامة الرئيس وكما وعدنا شعبنا منذ اليوم الأول أن معركتنا ما زالت مستمرة، وأننا عازمون على دحر هذا العدو وفرض سيطرة الدولة على ربوع الوطن والقضاء على كل ما يهدد بناء دولتنا الديمقراطية المدنية الحديثة.
Evet, ilk günden beri Sayın Cumhurbaşkanımıza da Cumhurbaşkanı'na da ifade ettiğimiz gibi bizler mücadeleye devam edeceğiz. Bu düşmanı tamamıyla ortadan kaldırıncaya kadar ve ülke topraklarını zorla ve zorbayla ele almaya çalışmalarına karşı mücadelemizi yapacağız ve bu mücadelemiz içerisinde modern demokratik ülkemizi tesis etme yolunda geri adım atmayacağız.
ولن نسمح أن يقود انقلابي ومهووس بالسلطة العبث بالبلاد ومقدراتها.
Ve ülkenin geleceği ve olanaklarını bu sömürmelerine de müsaade etmeyeceğiz.
وفي هذا الإطار نؤكد أننا سنظل دائما أوفياء لدماء الأبرياء وتضحيات الأبطال إذا كان قرارنا بعدم الجلوس مع مجرم الحرب، لأنه لم يكن شريكا في أي عملية سياسية ولا أي عملية سلام.
Bizler her zaman masum insanların kanlarına karşı vefakar kalacağız ve eğer bu savaş suçlusuyla oturma ve müzakere masasına oturmayla ilgili her ne kadar bir takım zorlamalar olsa dahi kendisinin meşruiyeti tanımadığını ve meşru davranmadığını da bilmekteyiz ve bu bağlamda hiçbir şekilde kendisine bundan sonraki süreç içerisinde bir müzakere olanağı vermeyeceğiz.
كما نؤكد مجددا أن أي لجنة مكلفة من حكومة الوفاق الوطني تشارك في أي حوار كان لم ولن يعطى لها التفويض لتوقيع أي اتفاق، فالعودة إلى الشعب والقوة الوطنية وكل من ضحى من أجل إعلاء راية الحرية وإنهاء حكم العسكر والاستبداد. ولا نتنازل عن تطبيق العدالة والقانون لمحاسبة كل من ساهم في قتل الليبيين واقتراف جرائم الحرب.
Tamamıyla bizim için önemli olan taraf halktır, halkın iradesidir ve yasalar çerçevesinde Libyalıları, masum insanları öldüren ve savaş suçu işleyen insanların da alması gereken ceza olduğunu bilmekteyiz.
ليعلم الجميع أن هذا هو موقفنا الثابت في أي مفاوضات محلية ودولية، وعلى أصوات النشاز التي تشكك في مبادئنا ووفائنا للوطن الصمت، ودعم جيشنا في معركته المقدسة ضد الطغيان وتوحيد الصف لبناء دولة ليبيا المنشودة.
Ve bizler biliyoruz ki bazı kırık sesler, çatlak sesler bizim ilkelerimizle ilgili şüpheli yaklaşımlar sergilemektedirler. Ancak şu an zaman tamamıyla arzulanan Libya devletini kurmak için safları tek tutmak ve beraberce hareket etmek zamanıdır.
ومن هنا أوجه كلمة أخيرة للدول الداعمة لهذا العدوان والتي ساهمت في قتل الليبيين وتدمير البلاد بأن رهانكم قد خسر وسنلاحقكم قضائيا، وها أنتم قد ذقتم ويلات الهزيمة على أسوار طرابلس رغم ما دعمتم به مجرم الحرب من مال وعتاد.
Burada Libyalıların ölümüne sebep olan ve ülkenin altyapısını tamamen ortadan yapan taraflara da bir çağrıda bulunuyoruz. Evet, şu an sizler Trablus çevresinde ve surlarında ciddi anlamda yenilgiye uğradınız.
لذا كفوا أيديكم عنا واتركوا الليبيين بسلام، فالتاريخ لن يرحم.
Artık bundan geri durmalısınız diyorum ve diyorum ki bizden elinizi yakamızdan bırakın ve Libyalıları bir kenara bırakın, kendi hallerine bırakın.
أخي أردوغان، يجب أن لا ينسينا الظرف الاستثنائي الحالي أن ليبيا تمتلك مقومات النهضة والتطور بما يتوفر لها من كفاءات وإمكانيات وثروات طبيعية وموقع استراتيجي، وأن الفرصة متاحة لتعاون مثمر بناء مع تركيا والاستفادة من خبراتها لما تمثله بلادكم من ثقل سياسي واقتصادي إقليمي ودولي.
Tarih sizleri asla affetmeyecektir. Çok değerli kardeşim Cumhurbaşkanı Erdoğan, Libya sahip olmuş olduğu doğal kaynaklar, insan kaynakları ve birçok zenginlikle aslında geleceğe yönelik olarak Türkiye ile yapıcı işbirliğini kurma olanaklarına sahiptir. Ve ülkenizin hem ekonomik hem siyasi hem de bölgesel ağırlığıyla birlikte hep beraber sizlerle omuz omuza Libya'nın tekrardan
لذا نتطلع أن ننهي هذا الصراع ونلتفت بعدها للبناء والتعمير وعودة الشركات والاستثمارات التركية لاستكمال أعمالها في ليبيا.
imarı sürecinde de Türkiye'yi ve Türk şirketlerini tekrar Libya'da görmek istiyoruz.
ونحن نتطلع أن تكون عودة الشركات التركية انطلاقا لعملية شراكة بين البلدين الصديقين تشمل مختلف أوجه التعاون، تكون في مستوى ما يجمع الشعبين الصديقين من علاقات تاريخية وثقافية.
Ve bizler Türk şirketlerinin iki kardeş ülke arasındaki ilişkilere uygun bir şekilde tekrar gelip faaliyetlerine devam etmesini arzulamaktayız ve tarihi kültürel ilişkilerimize yaraşır bir şekilde önümüzdeki sürece bakmalıyız diye düşünüyorum.
مرة أخرى أكرر الشكر لتركيا الصديقة رئاسة وحكومة وشعبا على حسن الاستقبال وعلى مواقفها الإيجابية، متمنيا لها المزيد من التقدم والازدهار.
Sözümün sonunda Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığına ve halkına en içten teşekkürlerimi iletirken Türkiye'ye daha çok ilerleme, atılım getirmesini ve halkın da daha iyi noktalara ulaşması temennilerimi iletiyorum.
وتحية من جديد لكل أبطالنا على هذه الانتصارات التي خلقت واقع جديد قلب كل الموازين. شكرا.
Sizlere teşekkürlerimi iletiyorum.